İki ayağını birden kaldırırsan daha rahat olur. Boğulma, barı çekme. Heh. Yine gerginlik noktasını al. Başlamadan minik sağa. Şimdi sola kuvvetli daldır. Sonra tam tersi hareketi yap şimdi. Kırmızıyı itele. Ah, ayakları bozma. Bir daha yap aynısını. Yaslan geriye. Bozma ayakları. İşte bu. Güzel. Şimdi giderken biraz daha sırtını geriye yasla. Arka ayağını biraz daha fazla kır.
Düşeceğim gibi
Ha?
bir his oluyor ya. Ondan dolayı galiba bak.
Düşmezsin, o seni çeker. Yaslan geriye. Seni zaten şeyden çekiyor şuradan. Arka ayağını basarsan düşmezsin. Arka ayağını ağırlığı vermeyip de sırtını geriye verirsen o zaman düşersin. Bak, gayet iyi çıkıştı. Yine yap. Şimdi yine sola. İlk önce bir 12'ye getir. 12'ye gelsin. Bekle. Şimdi biraz sağa yap başlamadan evvel. Heh, şimdi sola daldır yine. Sağı çek, tersi yön hareket, arka ayak. Solu itele, bir daha indir, yaslan geriye 12'ye alırken. Yaslan geri, dur. Tamam, dur. Bak sırtını geriye yaslamadığın için aşağıya gidiyorsun sürekli. Ama ayağına yük vermiyorsun. Kite mesela 12'ye doğru gelirken ters hareket yaptın ya. Yukarıya doğru gelirken seni de çekmeye başlıyor aşağıya doğru. Ona arka ayağınla kuvvet verip gövdeni de biraz şöyle değil de gittiğin yöne doğru gövdeni çevir birazcık.
Dediğini yaptım.
Sadece çok aşağıya gidiyorsun öyle oldukça.
Dediğini yaptım, o şekilde ayağım kalktı.
Çekme barı.
Bir bırak abi, dönsün bir uçurtma. Bir açayım.
Bak 12
Barı bırak elini. Bırak.
geri geldi.
Tamam, bir de biraz daha yaslan geriye.
Yere yaslanıyor değil mi?
Evet, senin geriye yaslan, ayağına bas. Arka ayağına daha kuvvetli bas. Bastığında tampon görevi görüyor board'un. Tampon görevi görüyor şu şekilde, daha düz gidersin.
Anladım.
Basmadığında board'un düz kalıyor böyle.
Ben kendim attım ayağımdan.
Suyun üstünde düz durdu. Aynen, zaten durman gerekiyor. Sazlığa gider. Kaldır şimdi. Topuğunda olacak ki ağırlık board şöyle ray gibi otursun suya. Tamam sen. Şu an iyi oldu. Çarı. Şimdi bu sefer diğer yöne. Tamam.
Kaldırıyorum biraz.
Sağ, ilk önce bir gerginlik noktanı bul. Sağa daldır. Solu çektiğin an arka ayağına bas. Sol artık. O kadar daldırma. Geç kaldın. Direkt power zone'a indirdin kite'ı.
Anlamadım bile ne oldu.
Çok direkt power zone'a indirdiğin için oluyor. Kaldır biraz. Hayır. İlk önce çok çekme orada. Boşla biraz, seni çeker. Birazcık ilk önce sol tarafa al, güçsüz bölgeye. Evet. Tamam. Sağ, sola da yakın. Çekme abi. Sağ elinle. İlk önce bir ayağa kalk. Ayağa kalk. Yaslan geriye. Sağ elinle mavi. Sağ elinle sol. Sağ çaprazına solu tut. Diğer kanat değil, boşla artık. Bir daha. Çok sert değil. Boşla artık. Boşlayarak. Heh. Getir 12'ye tekrar. O kadar sert aldırdıysan oradan kurtarman için yine tam tersi hareketi yapacaksın ve ayağına bayağı bir sağlam basacaksın. Seni öne atmasın. Daha kontrollü başla.
Sağlam şartlar. Çok sağlam şartlar.
İyi misin? Ya ilk bu yaptığının küçüğünü yap.
Aynen.
Yetmezse büyütürsün.
Aynen.
Barını birazcık çek kendine. Uçurtma cevap vermiyor. Heh. Tamam. Tak tekrardan.
Aynen dümdüz rahat gel. İki ayağını kaldırırsın. Çek. Ha, barı çek biraz basma. Tamam. Şimdi yine sağ tarafa ya. Barı o kadar kuvvetli çekme. İlk önce kıyıya paralel olsun bu arada. Heh, şurada kullanacağız. Minik sol daldır. Daldır. Barı çekme çok. Şimdi sol. Sol artık. Kalk. Sola devam. Bir daha sağ. Bozma ayakları. Ön ayak düz. Daldır kaytını bir daha. Daldır. Ön ayak düz. İşte bu. Bir daha daldır. Board'un tamam, board'un üstünde şöyle durma.
Başladım ama.
Bak şu. Karnını içeri çekiyorsun, sırtını yaslıyorsun. Yani belin alt kısmın öne doğru gelecek. Şu şekilde değil. Çok çekiyorsun. Hayır. Hayır. Bak tekrardan. Hop, kayıt kaçırdım. Kayıtın kaçarsa seni döndürür bu şekilde. Tamam. Aynen. Bekle. Bir daha sağ tarafa. Kaldır. Şimdi sol arka ayak. Bir daha yap aynısını. 12'ye kadar getir. Getir 12'ye kadar. Şimdi bir daha daldır. Daldır, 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 daldır. Sol arka ayak. İşte bu. Bir daha yap. Daldır. Daldır. Orada tut. Bir daha yap. Tamam, dur. Başarılı.
Geriye. Yeterince gerginlik vermedin İlker. Bak hala aşağıya gidiyorsun.
Ben gidelim.
12'ye geldiğinde kite seni yukarı çekerken bırakma ayaklarını.
Şimdi bir daha konuşalım biraz. Sonra devam edeyim.
Bak şimdi.
12'ye daldırıyorum.
Ne?
Kaldırıyorum.
Ha, güç yetmedi mi zaten 12'ye geri getir. Bir daha daldır. Güç iyi, artık hızını kazandın.
Hı hı.
Sırtını biraz geriye ver. Kite'ı madem bir daha 12'ye getireceksin veya durmak istiyorsun. Getir 12'ye, barı boşta sonuna kadar böyle pataküte düşme. Çek, düşüyor kite. Her 12'ye doğru getirişinde sırtını yaslayarak arka ayağına daha çok bas. Kendini bırakırsan 12'ye doğru gelirken kite seni buradan çekiyor ya öne doğru, kuvvet alıyor yukarı gelirken.
Ben tam tersini düşünüyorum.
Mesela yok, şuradan yapalım bir. Bak kite yukarı geliyor ya burada. Burada yukarıya gelirken seni şöyle çekiyor ya, bak çekiyor ya. Arka ayağını yaslanacaksın. Bas. Arka ayakta ağırlık olacak. Seni öne atmaması için. O ayağını bastıkça su hala board suya tutunuyor. Basmadığında düzeliyor, aşağıya götürüyor seni. İyi değil. Önemli değil. Sadece o düz gitmeni sağlamaya çalışıyor.
Bir kere yapsam bunu var ya. Tam olarak
Arada gidiyorsun zaten. Arada düz gidiyorsun. Sonra bir boşluyorsun orada. Seni yine aşağıya atıyor.
böyle kombinasyonu kaçırıyorum.
Yaptıkça toparlayacak. Rüzgar da daha iyi. Sola gidebilirsin. Biraz daha geriye gidip. Al tak board'u. Ayağın izi görüyor musun bak? Yaslanıyor sırtını geriye.
Ben de düşeceğim korkusu var diye.
Düş, ne olacak, arkaya düş.
Belki bu kadar boş bak. Hafif gergin doğru. Bekle. Tamam, sola gidebilirsin bak. Ama şurada bir wing foil var ya bak, o turunculu kite'a kadar gitme. Sağa da çıkabilirsin. Sağın boş şu an. Tamam, hadi sola. Yetmez o figür. Bir tane daha yap, daha güçlüsü. Tamam. Çok aşırı gitme. Yaklaşma ona. Yaklaşma, dur. Dur artık. Dur. Oo,
Hocam.
Hocam saygılar. Saygılar güzel. Hadi.
Devam edelim.
Yapıştır.
Ne yapayım? Kürek hevesli ama.